Gördüm oğlum.
Mesela şu turuncular Amerikan flamingosu.
Sen anlat. Evet, turuncular Amerikan flamingosuymuş arkadaşlar. Diğerleri büyük flamingo.
Ve küçük flamingo.
Sonra şu daha pembe ufak olan küçük flamingo diyor. Küçük flamingo diye anılıyormuş.
Baba bak şu an çekmem gerekiyor.
Hı? Çekiyor mu oğlum?
Şu iki flamingoyu çekmem gerekiyor. Flamingo serisini şey yapacak galiba.
Çekiyorum zaten oğlum. Zaten çekiyorum baba. Sonra şu küçük ördekler de gümüş Bahama ördeği diye geçiyormuş.
Gümüş Bahama ile Filipin ördeği.
Evet, Bahama ördeği ile Filipin ördeği. Evet arkadaşlar, burada bir tane yavru ceylan var. Burada da büyükleri var.
Zürafa var. Yok, zebra.
Zebra zebra.
Zebra.
Şöyle ileride bir zebra gördük. Devam edelim oğlum, gel. Gel. Buradaki hayvanları gösterelim.
Nyala ile Statunga.
Sitatunga şekliymiş bunun, yani türü. Biz direkt ceylan dedik de ceylan diye geçmiyormuş. Türü Sitatunga Nyala. Bu zaten dağ keçisine benziyor. Alttaki. Bakalım gösterebileceğiz mi? Her dakika görünmüyor hayvanlar arkadaşlar.
O tarafta zebra var.
Evet, şöyle şuradan tekrar göstereyim. Yaklaştırarak.
Mesela bunun o taraftaki
İleridekiler de zebra.
yani gördüklerimiz Statunga.
Bir dakika. Duyamazlar oğlum. Şöyle gösterelim. Aynı işte oğlum, hepsini gösterdik ya. Şuradan bir daha alalım, gel. <coughs> Şu arkadaşlar yakından Statunga. Neydi oğlum? Statunga aynen. Statunga diye geçen. Bunlar o. O cins.
Gel baba devam.
Ceylan. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kapibara.
Mesela orada var. Babacığım şurada var.
Bir saniye göstereceğim oğlum, dur. Kapibara ve mara isimli hayvanların olduğu yere geldik. Şu kapibara değil mi oğlum? Ha, bu kapibara.
Evet.
Kapibara.
Şu şunlar.
Şunlar da mara arkadaşlar. Şöyle yaklaştıralım. Mara cinsi hayvan bu. Ha, yakından daha da yakın. Görebiliyor musun? Gel bak. Gel yanıma. Yanıma gel. Bak buradan telefonunu bırak. Bak.
Ya dur, kapibaraların hikayesine bak.
Tam bak hikayesine bak. Ama bak şu kapibaranın şeyine. Pardon, mara. Bu mara değil mi?
Evet.
Yakın da o yüzden dedim. Burada da bir tane mara yavrusu var.
Kapibara yavrusu. Bak bu da kapibara yavrusu. Oğlum hikayeye bakarsın madem. Sonra anlatırsın hikayeyi. Sıkıntı yok.
Baktım.
Video ekleriz bak. Bu da kapibara yavrusu.
Baba, hatta ayırmak için sana bir şey söyleyeyim.
Yakından gel. Heh. Hı.
Kapibaraların şeyi şöyle olur.
Tamam. Maralar siyah, kapibaralar boz.
Burunları böyle biraz daha yuvarlakımsı olur.
Tam bu boz oluyor, öbürü siyah oluyor. Bu kapibara, o mara. Değil mi oğlum?
Evet.
Doğru mu? Bak o otçul bir hayvanmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitki yiyor. Burada. Az önceki ağaç kemiriyordu. Anlatacağım mı şimdi kapibaraların hikayesini?
Anlatayım.
Anlat bakayım.
Kapibaralar
Gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni hayvanlara görene kadar. Zebraların bulunduğu bölüm.
zürafa varmış, niyala varmış, zebra.
Ama onlar pek ortada yok şu an. Niyala, zürafa, evet. Niye diğerleri yok? Zebra bu tarafta karşımıza çıkacak belki.
Zebra şu tarafta.
Tam belki karşımıza orada çıkacaklar. Şöyle zoomlayalım. Bunlar zürafa arkadaşlar.
Zebra.
Pardon, zebra. Bunlar zebra arkadaşlar. Oğlum düzeltti beni, ben yanlış söyledim. Zürafanın boyu uzun olurdu değil mi oğlum? Değil mi?
Evet.
Oğlum sen bana hiç şaka yapma fırsatı vermiyorsun ha. Hadi bakayım. Olsun. Bir millet beni düzelsin abi. Yarın videoda da abi sen zebrayı zürafa dedin diye düzelsin. İroni olsun diye yaptım. Evet arkadaşlar. Biz oğlumla balıkları çok seviyoruz. Burada balıkların olduğu bir akvaryum gördük. Ona bakmaya geldik. Sen hatırladığın cinsleri söylesene oğlum.
Kızıl kanat, sazan.
Hı hı. Burada gördüğün.
Burada kefal var. Kızıl kanat türü var. Bir de sazan türü var. O kadar da.
Oğlum. Yani karışıklık yapıyorlarsa bilemiyorum da para atmışlar mesela bak. Ama tam şey olmamış. Normalde bu kızıl kanat cinsi bir balık bak şu.
Hı.
Hı hı. Sonra sazan cinsleri var.
Sazan cinsi var evet.
Ama tam hepsinin türlerini bilmiyorum tabii.
Kefal cinsi var.
Kefal cinsi var. Yayın yavrusu göremedim. Bak şu bildiğin sazan zaten oğlum. Kara sazan gördün mü?
Evet gördüm.
O tarafta yemleri var herhalde.
Hı hı.
Flora.
Ya biraz da normalden, doğaldan farklı da olabilir burada şimdi. Bilemedim. Oğlum. Bilemedim yani. Şu kefal mesela bak.
Evet. Şuradaki düz kefal.
Hı hı. Gel bakayım babiş. Sonra istersen senin videonun video değil fotoğrafını çekerim. Bu kadar görmeli yeterli. Aa dur dur.
Kızıl yakalı lemur ve mongos lemur var.
Şuradakiler. Evet. Lemur. Bu taraflar, bunları atlamayalım. Bak bunların hepsini çekiyorum, tamam mı oğlum?
Tamam.
Şu ileridekileri falan. Biraz buğu var burada da. Başka açıdan çekeriz bunları, tamam mı? Şu kısım gözüktü. Tamam, gayet güzel çektim oğlum. Birkaç tane hem de.
Bir tanesinin şeyi değişik. Değil mi baba?
Hı hı. Fotoğraf da alırız. İster misin?
Olur.
Tamam. Sana da hatıram. Bu maymunların cinsi neydi? Söyle bakayım.
Keseli maymunlar.
Evet.
Kızıl maymunlar.
Keseli, kızıl. Şunlar şempanzeydi değil mi?
Baba onlar şempanze değil, lemur.
Lemur. Şu griler lemur muydu?
Şu bak oradakiler lemur.
Hmm. Evet.
Arasında da bölme var fark edersen.
Tamam. Onlar lemurdu. Ben de öğrenmiş oldum. Teşekkürler. Hadi devam edelim bakayım o zaman. Gezmeye devam. Bak güzel çekiyorum buradan çünkü. Gel buraya bak. Bunlar hep lemur değil mi oğlum?
Evet baba.
Halka kuyruklu lemur. Siyah beyaz yakalı siyah lemur.
Siyah lemur ve
Evet, bunları da buradan çektik. İleride unutmayalım diye.
bak mesela şu çok o
O siyah. Siyah beyaz yakalı lemur. Siyah beyaz yakalı lemur değil mi?
evet.
Hareketlerini yakalıyorum şu an. Sen de gel izle, kameraya çıkmıyorsun.
Hadi devam ki. Sen de gel anlat tekrar.
Bunların türleri sadece siyah beyaz yakalı lemur, bir de siyah lemur, bir de halka kuyruklu lemurlar. Genellikle çok değişik hareketler yapıyorlar.
Aynen ama çok eğleniyorlar yalnız ha. Onları izleyince ben de eğlendim şimdi.
Ben
Çok keyiflendim. Hadi gel. Şimdi şunlara bakalım.